Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü Tuhfetül İhvan Şerhul Avamil dersimizde Sittune minha ey kainetu min hadil miye kısmından itibaren okuyacağız. E, bu arada şu an kullandığımız P D F biraz e, bulanık çekilmiş. Yani e, P D F'teki bu bulanıklık video kalitesiyle alakası yok. E, bu zaten bu kitabı e, P D F'leştiren e, kişiler Allahu alem e, çok iyi çek- çekememişler. Ondan ötürü biraz e, bulanıklık var fakat yazı okunuyor, yani rahat bir şekilde görülebiliyor. Onu da söylemiş olalım. Hani maksat video kalitesiyle alakası olmadığı bilinsin diye. E, şimdi Bismillah diyelim ve okumaya başlayalım. <clears throat> Şimdi İmam Birgivi diyor ki sittune minha, ondan altmış tanesi. Şimdi e, bir önceki kısımda hani metin olarak e, söyleyecek olursak söylemişti ki musannif la budde li kulli talibin marifetel i'rabi, yani bu i'rabı bilmeyi talep eden her bir kişi için kaçınılmazdır. Hangi şeyden kaçınılmazdır? Min marifeti miyeti şeyin. Yüz şeyi bilmekten. Yüz şeyi bilmekten kaçınılmazdır. İşte o yüz şeyden sittune. altmışı minha, o yüz şeyden altmışı ey yani kainetun olan minadil miyeti, bu yüz şeyden burada minha car ve mecrur mutaallıkını aldı. Kainetunu aldı mutaallıkı. Yani o sittune, o altmış da kainetun olmuştur. Min hadil miyeti, bu yüz şeyden. Burada ha zamirinin merciini bir nevi açıklıyor. Yani o ha zamiri yüze gidiyor. O yüz taneden altmışı tusemma isimlendirilir. Ey yani o sittune, o altmış tanesi isimlendirilir. Amilen, amil olarak isimlendirilir. Burada tusemma fiil binay meçhul geldiği için naibu faile ihtiyaç duyar. İşte e, faili, daha doğrusu naibu faili içinde müstetir hiyedir. O da sittune raci'dir. Amilen, amil diye isimlendirilir. E, tusemma iki mef'ule geçtiği için zaten birinci mef'ulü fiili bina, e, fiilimiz kendisi fiili binay meçhul olduğundan ötürü birinci mef'ulü kendisine naibu fail olarak aldı ki o da sittuneydi. Amilen ise e, ikinci mef'ulü artık birinci mef'ulü olmuş oldu. Ey yani muessiran. Amil yani kastı müessiran, tesir edici olan. Amel edenin kastı tesir edici olan. Lafziyen kâne ev maneviyen, İsterse bu amilimiz lafzi olsun, dille telaffuz edilebilsin, göz önünde olsun, ev maneviyen ya da manevi olsun. Yani kendisi ortada yok fakat etkisi, tesiri var. Semaiyen kâne ev kıyasiyen, ister semai olsun ister kıyasi olsun fark etmez. İşte bu, bu altmış tanesi tusemma amilen, amil diye isimlendirilir. Fesemaiyu tis'atun ve erbaun. Bu altmış amilden işitmeye dayalı olanlar, semai olanlar, yani Arap, Araplardan işitildiği üzere olanlar tis'atun ve erbaun kırk dokuz tanedir. Vel kıyasiyyu tis'atun kıyasiler ise dokuz tanedir. Vel maneviyyu manevi amil ise isnani iki tanedir. Yani aslında amiller lafsi ve manevi olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Lafsi amiller semai ve kıyasi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Semai kırk dokuz, kıyasi dokuz tane, yani toplamda kırk dokuz artı dokuz e, at, e, estağfurullah elli sekiz yapmış oluyor. E, iki tane de manevi amil vardır. Toplamda altmış olmuş oldu. Evet. Kema seyeci'u geleceği üzere inşaallahu Teala Allah Subhanahu ve Teala dilerse bunların sayıları yani bu şekildedir. Geleceği üzere e, ileride geleceği üzere bu şekildedir. Fel mecmu'u hepsi sittun altmış tanedir. Hâzâ indel cumhur. Yani amillerin altmış tane olması cumhurun indindedir. Cumhura göre bu şekildedir. Ve ma'inde şeyh, şeyhe göre, yani şeyhten kastı Abdülkahiri Cürcani, İmam Cürcani'ye göre fel amilu miyetun amil yüz tanedir. Teemmel, düşün. Şimdi kardeşler amillerin e, taksimatı, kısımlandırılması, sayıların tahdidi, belirlenmesi bir nevi a, bunu kısımlandıran alimin bakış açısına göre değişebilir. Misalen İmam Cürcani, hani e, Avamil Cürcani derslerini takip edenleriniz iyi bilir. Misalen semai amilleri on üç nev'e ayırmıştı. Özellikle bu son kısımlardan misalen efalü nakiseyi semai amilden saydı. on üç tane zikretti. Efal-i mukarebeyi yani yaklaşma fiillerini zikretti. Efal-i kulub dediğimiz e, efal-i şek ve yakin, yani şüphe ve yakinlik bildiren kalbi fiilleri zikretti. E, yani bunları ekleyerekten, bunları semaiye hamlederekten amillerin çeşitlerini bayağı bir arttırmıştı. Lakin İmam Birgivi bunların hepsinin sonuç olarak fiil oldu. E fiil de kıyasi amil olduğu için hepsi bir başlığa giriyor. Yani o kadar orada zikredilen çok fazla taksimat bir amil olarak İmam Birgivi zikrediyor. Lakin İmam Cürcani bunların tafsilatına girerek kısımlarını arttırdı. Yani kısacası aslında amillerin e, sayısının belirlenmesi tahdidi değildir. Yani bu kadar belirlenmiş başka yok şeklinde değil de biraz da onu kısımlandıran alimin bakış açısıyla alakalıdır. Örneğin İmam Birgivi e, ihtilaflı olanları da eklemişti. Harfi cerlerin yirmi tane olduğunu söylemişti. İşte lealle, e, levla ve keza e, Key harfi cerini de ekleyerek bu üç tanesi de ekleyerekten mesela sayıyı arttırmıştı. E, fakat başka biri çıkıp da bunlar ihtilaflıdır, ben bunu kitabıma almam şeklinde söyleyip üç tane de oradan eksiltirsek elli yedi tanedir de diyebilir. Ya da başka kısımlarda da eksiltilecekler vardır veya arttırılacaklar vardır. Yani velhasılı kelam sayı biraz daha fazla çıkabilir. Artı olarak e, İmam Cürcani yüz tane olduğunu söylemişti. E, fakat bütün ef'alü şek ve yakını zikretmedi. Onları da zikretsek, onları da e, eklesek ve keza bu ef'alü mukarebelerden de eksik olanlar vardı. Onları da eklesek mesela hatta yüz tanenin üstüne bile çıkabilir. Yani velhasılı kelam amillerin belirlenmesi e, tam olarak ta- tahdidi değil, biraz da onu yazan alimin bakış açısıyla alakalıdır. Fakat e, başlıklarını birleştire birleştire altmış tane şeklinde ifade etmek cumhurun görüşüdür. Fakat o tafsilata inip de işte bu bazı e, fiilleri, misalen ef'alü nakise, ef'alü mukarebe, ef'alü şek ve yakin, ef'alü medeh ve zem, bunları bu şekilde taksimatlara ayırarak bunları semaya hamlederek amiller yüz tanedir şeklinde söylemek inde şeyh yani Abdülkahir'i Cürcani'nin yanında böyledir. Evet. Şimdi bu sittune minhanın i'rabı açısından musannif değerlendiriyor. Diyor ki ve sittune kelimesi mübtedaun mübtedadır. Fezzarfu, o zarfa gelince minha. Hani car ve mecrurlar zarftır. Zarfı mecazi ismini veriyoruz. O car ve mecrur sıfatun muhassisetun leha. O mübtedayı tahsis edici bir sıfattır. Mübtedayı tahsis edici bir sıfattır. Zira minha car ve mecrur mutalakı kainetunu alıyordu. E o da sittune sıfat oluyordu. Yani sittune altmış tanesi. Öyle altmış ki kainetun minha. O yüzden olan altmış. yüz taneden olan altmış tanesi. Şimdi sittune kelimesi nekira olduğu için nekira sıfat gelirse onu tahsis eder. Marifeye sıfat gelirse onu izah eder. Yani onun zaten açık olan bir kelimeyi biraz daha izah etmiş olur. Evet, diyor ki bu e, zarf yani car ve mecrur sıfatun muhassisetun tahsis edici bir sıfattır. Leha o sittuneye niye gelmiştir? Liyesihal ibtida, başlama sahih olsun diye. Zira nekira bir kelimeyle başlamak ancak tahsis edilirse ya da onun dışında bazı e, bazı teferruatlar vardır. O şartların yerine gelmesi gerekiyor ki nekirayla ibtida caiz olsun. E şimdi burada sittune nekire olduğu için nekirayla başlamayı caiz kılmak için de bir nevi sıfat getirmiştir. Bu sayede artık e, sıfat sayesinde biraz daha sittune marifeye yaklaşmış ve böylelikle onunla iptida yani başlangıç yapmak caiz olmuştur.
Ve tusemma fiiline gelince binaun lil mef'ul, mef'ul için bina edilmiş yani meçhul bir fiildir. Haberuha e, müptedanın haberidir. Ya bakın sittune altmış tanesi, minha yüz taneden altmış tanesi tusemma isimlendirilir. Amilen, amil diye isimlendirilir. Bakın bu kısmı haberdir. Ve naibu, bu tusemmanın naibu faili tabi içerisinde müstetir hiyedir. O hiye de raciun ile sittun, sittuneye gidiyor. Yani o tusemma isimlendirilir. O altmış tanesi amilen, amilen, amil olarak isimlendirilir. Ve amilen kelimesi mef'ulü thani, ikinci mefuldür. Ve huve bu e, tusemma fiili minel mulhakati ef'alil kulub, ef'al kuluba katılanlardandır. Mulhakat katılanlar. Yani bu tusemma ef'al kulubdur. E, ef'al kulub da iki mef'ul alır. İki mef'ule taaddi sağlar. E, dolayısıyla fiil meçhulleştiği için birinci mef'ulü naibu fail olmuştur. E, ikinci mef'ulü de artık birinci mef'ulü, e, birinci mef'ul yerine geçmiştir. Vel cümletu, bu cümle yani sittune minha tusemma amilen cümlesi komple mecruretul mahalli, mahallen mecrurdur. Niye? Sıfatun limiyetin, miyetine sıfattır. Sıfatun sıfattır. Limiyetin yüz kelimesine sıfattır. Hani bu e, bir önceki sayfada söylemişti ki la budde e, kaçınılmazdır. La budde li kulli talibi ma'rifetel i'rabi min miyeti şeyin, yüz şeyi bilmekten. Yüz şeyi bilmekten kaçınılmazdır. O yüz şey de sittune e, minha, o yüz şeyden altmışı tusemme amilen, amil diye isimlendirilir. İşte o yüz kelimesine sıfattır. E yüz kelimesi mecrurdu. Mecrurdu. Keza bu cümlede sıfat cümlesi olduğu için ona tabi olarak mecrurdur. Ev ya da bedelun leha, ya da sıfat değil de ona bedeldir de diyebiliriz. Yani o yüzden bedel sittune altmış tanesi minha, o yüz tanenin altmışı tüsemma amilen, amil diye isimlendirilir. Evet, yani kısacası sıfat ya da bedel kılınabiliyor bu cümle. Gelelim ve selâthun cümlesine, daha doğrusu bu kelime selâthun otuz tanesi, bu da atfun ale sittun, otuz üzerine atıftır. otuz kelimesi üzerine atıftır. E, dolayısıyla sittune müpteda yapmıştık. Selâthune de keza müptedadır. Minha car ve mecrur mutaallıktır kainetuna, ey yani kainetun miyezil miyeti, bu yüz taneden olan otuz tanesi. Ve keza yine bu minha e, sıfat olmuş oluyor selâthune için. Tabi müteallıkıyla beraber. E, bu otuz tanesi, o yüz taneden otuz tanesi tusemmâ ma'mulen, ma'mul diye isimlendirilir. İşte bu cümlede yine selâthune müptedasına haberdir. Tusemma da yine binaun lil mef'uli, mef'ul için bina edilmiş, yani fiili binayı meçhuldür.
E, ey yani selâthûne, yani bu otuz, otuz, otuz tanesi isimlendirilir. Bu selâthûne bu tusemma'nın içerisinde müstetir olan hiye zamirinin merciini açıklıyor. Yani bu e, tusemma fiili binay meçhuldür. Naibu faili. İçinde müstetir hiyedir. Yani o o, o selâthun, o otuz olanı isimlendirilir. Mamulen, mamul diye isimlendirilir. E yani müteesseran. Yani e, tesir altına alınmış, tesir edilmiş, üzerinde tesir edilen asaleten kâne ev te, te, tebeiyeten. İster asaleten olsun, yani asli olarak etkilenmiş olsun, isterse de asli olan bir mamule tabi olarak etkilenmiş olsun. Fark etmeksizin müteessirdir, yani etkilenendir. Müteesser, etkilenen. Evet, şimdi devam ediyoruz. Diyor ki fel asaletu mamul bil asale, yani asli olan mamuller erba'atu edrubin dört kısımdır. Merfu'un merfular ve mensubun mensubatlar ve mecrurun mecrurlar ve meczumun meczumlar. Yani merfu, mensup, mecrur ve meczum olmak üzere asli mamuller dört kısımda incelenir. Emmel merfu'u, merfulara gelince bunlar kaç tanedir? Ee, bu merfu olanları fetis'atun dokuz tanedir. Vel mensubu mensup olanları ise feselâsete aşara on üç tanedir. Vel mecruru fethnani mecrur iki tanedir. Vel meczumu fevahidun meczum olanlar da bir tanedir. Böylelikle fel asaletu asli mamuller hamsetun ve işrun yirmi beş tane olmuş oluyor. Yani dokuz tanesi merfu için, on üç tane mensup, mecrur da iki tane, meczum da bir tane. Hepsini topladığımızda yirmi beş etmiş oluyor. Ve emmet tebeiyyetu mamul bir e, te, yani daha doğrusu bu asli mamura tabi olanlar et-tebeiyye fe hamsetun. Bu da beş tanedir. Fel mecmu'u selâthun. Toplamı otuz tanedir. Kema seyeciyu geleceği üzere ve hâzâ indel cumhur. Yani bu otuz şeklinde taksimatlandırmak cumhurun indinde bu şekildedir. Ve kâle ba'dun bazıları söyledi ki el ma'mulu sittetun ve işrun mamul yirmi altı tanedir. Feteemmel, bunu düşün. Yani şimdi tabi bu e, bir kısmı da bu mamulleri hani e, mesela ayrı ayrı başlıklar altında olanları birkaç başlıkta toplayarak bir tane başlık altına hamlederek sayılarını azaltabiliyorlar. Ve aşaratun gelelim on tanesi ise bu da yine atfun imma ala karibiha ya en yakınına atıftır ev ba'idiha ya da uzağına atıftır. Burada şunu demek istiyor.
Aşaratını, aşaratını istersen bir öncekine atfedebilirsin. Bu da atfun ala karibiye olmuş olur. Yani yakınına atıf. Yani bir önceki selâsûneydi. Direkt selâsûneye de atfedebilirsiniz. Ev ba'idiye ya da en uzaktakine de atfedebilirsiniz. Yani sittune'ye. Sittune ilk başta zikredilenidi. Onun üzerine de atfedebilirsiniz. Genelde atıflarda bu şekilde. Ya bir öncekine atfedersin ya da o ilk zikredilmiş olan kelime üzerine hepsini atfedersin. Minha o yüz taneden yine e, ey yani minel miyeti. Yani e, yine aynı şeyde kainetun minel miyeti, o yüz taneden olan, bu da yine sıfatun ni aşara. Aşara kelimesi de sıfattır bu minha car ve mecrur mutallakıyla beraber tusemma isimlendirilir. Eyl aşaratu yani on tanesi isimlendirilir. Amelen amel diye isimlendirilir. on tane de amel diye isimlendirilir. Yani amelden kastı el hasile minel ameli. Amelden hasıl olan, amel sonucunda ortaya çıkan. Şimdi amel kelimesi burada mastardır. Hani o e, i'rabın ortaya çıkan alametine direktmen mastar manasında anlarsak amel diye isimlendirmek güzel olmaz. Yani çünkü orada amel yok. Amelin ortaya çıkan sonucu vardır. O yüzden e, bu kitabı şerh eden kişi ise şarihimiz diyor ki yani el hasile minel amel. Burada mastardan kasıt hasile minel ameldir. Yani amelden hasıl olan anlamındadır. Evet. Yani kasıt burada şunu söylemek istiyor bir nevi bu şerhi yapmakla. Burada mastarla kasıt hasıl olan mana murad edilmiştir. Yani o masdardaki manadan hasıl olan kastedilmiş. Evet. Amelen ve i'raben. Amel ve i'rab ismini alır. Bu i'raben atfu tefsirin amelen, amel kelimesi de atfu tefsirdir. Yani amelden murat i'rabtır. Ortaya çıkan o sonuçtur. Yani amilin mamul üzerinde amel etmesi sonucunda ortaya çıkan şeye i'rab ismini veriyoruz. Evet, atfu tefsirin li amelen, amelen kelimesi de atfu tefsirdir. İşte bu i'rab hareketen kâne ister hareke olsun, ev harfen ister harf olsun, ev hazfen isterse de hazf olsun, fark etmez. Buna i'rab ismi verilir. Emel hareketu harekeye gelince fe selâsetun üç tanedir. E, fetha, damme, kesra olmak üzere. Ve emel huruf harflere gelince fe erbaatun bunlar da dört tanedir. Yani i'rab alameti gelen harfler dört tanedir. Vav, ya, elif ve e, fiil mudarilerde de nun harfi i'rabın alameti olan harflerdendir. Ve emel hazfu hazfa gelince fe selâsetun hazif de e, yine üç tanedir. Ya harekenin hazfi ya da e, fiil eğer illetli bir fiilse sonundaki e, asli olan e, harfin hazfi, o illet harfinin hazfi veyahut da ef'alu hamse dediğimiz yani beş tane fiili mudari örneğinde de o nun harfi refin alameti oluyor. Nunun hasfi de e, nasb ve cezmin alameti oluyor.
Üç tane de hazf vardır. Fel mecmu aşaratun, toplamda on tane olmuş oldu. Evet. Şimdi şunun üzerinde konuşacak. Bu amelen kelimesi üzerinde diyor ki ve innem ancak ancak fesserahu, yani e, musannifimiz, bu kitabın esas yazarı olan metnin yazarı İmam Birgivi e, musannif fesserahu tefsir etti o amelen kelimesini bi o i'raben ile. Bihi o i'rab kelimesiyle tefsir etti. Niye böyle bir şey yaptı? İşareten, işaret etmek için. İle ennel murade, kastedilen minel ameli, amelden kastedilen el hasilu bil masdari. Mastar ile hasıl olan şeydir aslında. Yani o mastarın sonucunda hasıl olan şeyi kastediyor. Yoksa direktmen o sondaki çıkan o alametler amel ismini almıyor. Kasıt o amelin sonucu, hasıl olan şey ortaya çıkıyor şeklindedir. Yani o direkt mastarın manası değil, onun hasılı kastedilmiştir. E buna da işaret etmek için i'raben kelimesiyle tefsir etti. Lel ma'nel masdariye kema fessarna. Tefsir ettiğimiz gibi direkt mastarı mana burada olmaz. Çünkü zaten mastarı mana verirsek e, burada mana yerine gelmez. Çünkü hani o sonda çıkan o alametlere biz e, a, direkt amel ismini vermiyoruz. Bilakis amilin yaptığı amelin sonucudur. Hasıl olan şeyidir. Hasıl olan etkidir. E, dolayısıyla direkt burada mana mastar değil, el hasilu bil mastar kastedilmiştir. Kema fesserna, ki biz de zaten böyle tefsir ettik diyor. Hani bakın üstte söylemişti ya amelen, yani el hasile minel ameli şeklinde tefsir etmişti. Evet. Şimdi musannif diyor ki fein kulte, şayet söylesen. Lime? Niçin la yeti evvelen bi kavli i'raben? E madem ki bu ameleni getirmek manada bir e, kapalılık, bir sıkıntıya sebep oluyorsa e niye o i'rabeni ilk başta getirmedi? İ'rabeni ilk başta getirseydi, yani amelen yerine i'rabeni kullansaydı tekrardan amelen şeklinde bunu tefsir etmeye gerek kalmayacaktı. Yani o ikinci olarak ameleni getirip de birinci olan i'rabeni tefsir etmeye gerek kalmayacaktı. Çünkü i'raben kelimesi zaten açıktır. Yani burada iki kelime yerine tek kelimeyle işin içinden çıkılacaktı. Niçin musannif böyle bir yola gitti? Yani fein kulte sen desen lime, niçin? La ye'ti evvelen bi kavli i'raben. İ'rab kelimesi niye ilk olarak getirmedi? Hatta ta ki la yahtace ile tefsiri bihi. Onu tefsir etmeye ihtiyaç olmazdı. Yani ta ki o ameleni getirip de amelen tefsir edecek. Tekrardan i'raben kelimesi getirmeye ihtiyaç olmayacaktı. Direktmen i'rabeni getirseydi diye söylersen, böyle bir şey söylesen, kulna, biz de deriz ki innem ancak ancak yahtacu, ihtiyaç duydu ile tefsiri bihi, onunla tefsir etmeye, liyuvafikal mufesseru, tefsir edilen muvafak olsun. Tefsir edilenden kasıt o amelen kelimesi. Hani o i'raben Mufessirdir. Tefsiri edendir. E, mufesser ise tefsir edilen amelen kelimesi. Ta ki o amelen kelimesi muvafık olsun. Evet. Fil aslil evveleyn. O ilk iki kelimenin asli harflerine muvafık olsun diye. Şimdi e, musannif sittune minha tusemme amilen dedi. altmış tanesi amil diye isimlendirilir. Ve selâsûne minha otuz tanesi tusemme ma'mulen, ma'mul diye isimlendirilir. Bakın amil kelimesinin asli harfleri amele. Ayn harfi, mim harfi ve lam harfi. Ma'mul kelimesinin asli harfleri de yine ayn, mim ve e, lam harfinden oluşuyor. İşte o i'rab kelimesi orada harflerde uyum sağlamıyor. Amel kelimesi daha uyumludur. Hani amil, mamul, amel şeklinde üçü birbirine asli harflerde tam uyumlu olması için musannif böyle bir yola gitmiştir. Evet. Ee, bu ilk ikisine asli olan harflerde uyumlu olsun diye mufesser, yani kastı amelen. Amelen kelimesi o ilk iki kelime yani amil ve mamule asli harflerde uyumlu olsun diye. İzâ kânel emru kezâlike, işte iş bu şekilde, yani iş bu şekilde olduğunda feubeyinu, biz de sana açıklayacağız. Yani izâ kânel emru kezâlike, iş bu şekilde, yani bu şekilde olduğunda feubeyinu, işte biz de sana açıklayacağız. Yani kastı şudur. Hani amil altmış tanedir. Mamul otuz tanedir. Ee, i'rab ise on tanedir. İzâ kânel emru kezâlik. İş bu şekildeyse, madem ki böyledir, feubeyyun. O halde biz de sana, yani estağfurullah ben sana, feubeyyinu, ben sana açıklayacağım. Ey ezkuru. Yani sana zikredeceğim. Ev uzhiru, ya da sana ortaya çıkaracağım, zahir edeceğim. Ev uarrifu, ya da sana tarif edeceğim. Ya da sana tarif edeceğim. Evet, feubeyinu açıklayacağım. Ezkuru sana zikredeceğim yani. Ve uzhiru, ya da ortaya çıkaracağım. Ev uarrifu, ya da tarif edeceğim. Leke, senin için. Senin için. Ey yani li nef'ike, sana fayda vermesi için. Şimdi burada <clears throat> lekedeki o kaf hitap gelmiş. Yani sana şeklinde, sana fayda vermesi için açıklayacağım. Diyor ki burada her ne kadar hitap gelmiş olsa da bir hitabin amin, genel bir hitap iledir bu. Hani belli muayyen bir şahsa sana demiyor. Genel olarak bütün muhatapları kastediyor. İşte bu bir hitabi amin genel hitaptır. Ala hilafi zahir, zahirine hilaf olarak. Hani zahirinde asıl olan, zahirde asıl olan muhataptan muayyen bir kişiye seslenmektir. Zaten diyor ki iz aslul hitap, çünkü hitabın aslı en yekune li muayyenin, muayyene olmasıdır. Hani hitapta asıl muayyen bir kişiye olmasıdır. Fakat vakad yekunu li gayri, bazen muayyen dışında da olabilir.
Bi gayril asli, asıl dışında. Yani asla muhalif olarak bazen muayyen kişi dışında da e, hitaba böyle genel hitapla konuşulabilir. Ke kavli Teala, Allah Subhanahu ve Teala'nın sözünde olduğu gibi lev tera, Bismillahirrahmanirrahim, lev tera izil mucrimune nakisu ruusihim inde rabbihim. Lev tera, keşke bir görsen, keşke görsen, izil mucrimune, o mücrimleri, nakisune ruusihim inde rabbihim. Yani Rableri yanında Allah onların o pisliklerini çıkardığında, onların hallerini izhar ettiklerinde Rableri yanında nakisu ruusihim, başlarının eğik olduğunu bir görsen. Evet şeklinde buradaki hitabın e, musannifimiz genel olduğunu, yani belli muayyen bir şahıs için e, olmayıp da hani ki, kim görse, kim olursa olsun hele bir görse, o hali bir görse onların halinin ne olduğunu, nakisu ruusim, yani başlarının eğik olduğunu. Ey tenahet haluhum fi zuhuri, yani e, kastedilen bu açıklık hususunda o mücrimlerin hali nihayetine ulaştı. Ey tenahet, yani nihayete ulaştı. Haluhum, onların halleri, fi zuhuri, açık olma. O hallerinin apaçık olması, o Allah Subhanahu ve Teala'nın karşısında bütün halleri, bütün yaptıkları izhar olur, ortaya çıkar ve başları eğik halde olurlar. Tenahet, nihayet bulur. Son noktasına ulaşır. Son noktasına ulaşır. Halum, onların hali fi zuhuri, zahir olmada, yani aşikarane olmakta. Yani kasıt her gören bilen için onların hali son derece açık olur anlamındadır. Vellamul lekedeki lam harfi li ta'lini e, sebebiyet için. İçinlik manası katıyor yani. Sebebiyet için gelmiştir. Yani estağfurullah, talil, sebep bildirmek için. Alet tefsireyni levveleyn. İlk iki tefsir üzere. Şimdi burada ubeyyinu'yu üç şekilde tefsir etti. Ezkuru, zikredeceğim. Ve uzhiru, ortaya çıkaracağım. Ya da uarrifu, bildireceğim. Yani sana bildireceğim. Şimdi diyor ki ilk iki tefsir üzere alırsak, yani eğer ubeyyinu'yu ezkuru manasında alırsak ya da uzhiru manasında alırsak fe ubeyyinu sana zikredeceğim ya da izhar edeceğim. E, leke, senin için. İşte bu manada aldığımızda ezkuru ya da uzhiru şeklinde aldığımızda e, bu durumda li talil, lam harfi talil içindir. Ve siletun zaittir alel ahiri, son tefsir üzere. Yani ezkuru ya da uzhiru değil de uarrifu diye ubeyinu'yu tefsir edersek fe ubeyyinu, yani kasıt uarrifu, bildireceğim, leke sana. Yani direktmen burada kaf sana manasına geliyor. Senin için değil. Direktmen sana. Leke sana anlamına geliyor. E böyle olduğunda da lam harfi zaittir. E, zait olarak gelmiş oluyor. Tabi zait e, kelimesi yerine sıla kelimesi de kullanılır. Kısacası ilk iki tefsir üzere, yani bu ubeyyinu'yu Ezkur ya da uzhiru manası da alırsanız lekedeki lam harfi ceri içinlik manası katar, talil içindir. Yani senin için zikredeceğim, senin için ortaya çıkaracağım. Eğer uarrifu bildireceğim manası da alırsanız e, uarrifu e, fiili mutaaddi olduğundan ötürü, yani harfi cersiz bir şekilde direkt geçebildiğinden ötürü burada lam harfi ceri zait olarak kabul edilir. Yani asıl uarrifuke, yani sana bildireceğim. Ubeyyünü leke, direktmen sana anlamındadır. Yani senin için bildireceğim anlamına gelmez. Evet. Biiznillahhi Teala. Buraya kadar bu dersimiz kafi olsun. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet.